Şu horozu görüyorsunuz ya, şu horozu. Başıma ne geldiyse onun yüzünden geldi. Çektiğimi bir ben bilirim, bir de Rabbim. Bir horoz insana ne yapabilir demeyin. Ben bir anlatayım da sizler de öğrenin bu hain horozun bana ettiklerini. Siz karar verin. Bıçağı hak edip etmediğini.
Öt çilorozum, öt!
Buyurun efendim, meyve suyunuz.
Selam çilorozum, seni ne kıskanıyorum bir bilsen. Hadi eyvallah.
Selam gençler. Vay! Vay! Sayın Başkanım, sizi görmek ne saadet. Verin elinizi öpeyim.
Ee, elimi ıslattım be sümüklü herif.
Hadi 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 sileyim sayın başkanım. Çekil be sulu herif, çekil hadi.
Yo, kırma çocuğun kalbini. Şöyle bir kenara geç otur. Papazın hesabı benden.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bugünkü gençlerin uyuşukluğuna hayret ediyorum mirim. Biz her zaman cıva gibiydik.
Evelallah gene öylesin başkanım.
Askerliği bir düşün. kırk sekiz ay askerlik yaptık. Hele düşün o zamanki kırk sekiz ayı.
Sallama başkan, zamana da devalüasyon getirdin.
Beğenmedinse dinleme. Sinirlerimi oynatma benim.
Sinirlenmeyin Sayın Başkan, sağlığınıza zarar verir. Bakın sağlık için herkes koşulara çıkıyor.
Evet mirim, bir sağlık koşusudur tutturdular. Sanki yeni bir şeymiş. Asırlardır sağlık koşusunu bulup tatbik eden Osmanlılar.
Osmanlılar mı? Bilmiyordum.
Osmanlılar ya. Tulumbacıların koşmalarını düşün. Heh, ama bizim züppeler bunu bilmezler. Avrupalı'dan görüp moda olarak kabullenmişler. Sağlık koşusu tulumbacılar gibi koşulmalı. Hey, yaman gelir yaman gider bizimkiler.
<laughs> O koşar, gençlik taslar, kabak benim başıma patlar. Bakın şunun haline. <laughs> Şu anda bir şey söylesem hemen huysuzlaşır. <laughs> Ona bakan koca adam der aslında. Çocuk gibidir. Ben ona hiç kıyamam. Ah canım, ah bir tanem benim aslanım. Sana tarhana çorbası yapayım da sıcak sıcak iç, iyi gelir. Ha? Çok yaşa aslanım, çok yaşa inşallah.
Sen de gör. Ay, haşladı beni, dikkat etsene.
Ay gene huysuzluğu tuttu.
Huysuzluk mu bu? Ayaklarımı haşladı, gene sakarlığı üstünde işte, kefol.
Hırpalama zavallıyı, sana hiç yakışmıyor.
Bizim can burnumuzdan geliyor, sen yakışıyor yakışmıyor diyorsun.
Tabii yakışmıyor. Korkuttun kızı. Korkan insan sakarlaşır.
Sakarlaşırsa sakarlaşsın, sen de onu sokma yanıma.
Olur mu? Çorbanı içirecek, sana bakacak.
Neden o bakacakmış? Sen necisin?
Benim işim var. Osman gene hastalanmış, oraya gideceğim.
Oh, biz burada can alıp veriyoruz. Hanımefendi torunlarının sıhhatini düşünüyor. Öyle ya, bizim hesabımız ne ola? Varsa torunlar, yoksa torunlar.
İlahi, duyanlar da ne sanacak? Sanki torunlar benim, senin değil. Üstelik ikisi de senin için deli oluyorlar. Dede dede diye.
Deme deme deme. Dede deme bana. Onlar da demesinler. Dede demesinler bana.
Hoppala! Dede demeyip de ne diyecekler? Dedesin işte.
Değilim. Dede olmak istemiyorum ben. Hapsa!
Dedem niye dede olmak istemiyor nine?
<laughs> Bilir miyim evladım? Akıl işte, dede denince kendini torba sakallı ihtiyar sanıyormuş.
Anneciğim, Allah'ını seversen ne oldu babama?
<laughs> Zıpırlaştı oğlum, zıpırlaştı. Gençlerle sidik yarışına kalkışıyor. Efendim nesi noksanmış, ihtiyarlık ne demekmiş, çok gençleri yolda bırakırmış. <laughs>
Fesübhanallah. Ne yapıyor bu adam? Kırkından sonra azanı teneşir paklar.
Aa, ağzından yel alsın. Neler yakıştırıyorsun babana? Kıyamam aslanıma. Geçer, bu haller de geçer. Durur, durulur elbet bir gün.
Anneciğim, sen şımartıyorsun babamı galiba.
Şımarırsa şımarsın. Şımartacak kimin var benim? <laughs> İlk göz ağrımda o, son göz ağrımda o. Aa, iyi ki aklıma geldi. Bir arayayım bakayım ne yapıyor.
Buyurun efendim. Beyefendi evde değil hanımcığım. Maç varmış, alıp götürdüler.
Maça mı gitti? İyi, peki, peki. Hay Allah! Ben ne diyeyim bu adama? Hay Allah! Kalkıp maça gitmiş.